Kaan'ın Tüy Kalemi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni, dep değişik ve çıp çılgın bir videoyla sizlerleyim. Bugün bu karakteri sen yarattın Part 2'yi çekiyoruz. Yine Instagram'da bir anket açtım. Ki o zamandan beri Instagram'ıma gelmeyenler varsa şuradan gelebilir. Instagram'da çünkü sürekli böyle şeyler yapacağım. Evet. Daha sonra sizden dedim bana yine yorum yazın. Ama bu sefer dedim daha karakteristik yorumlar yazın. Bana yorumlar yazdılar ve farklı karakter perspektifleri sundular. Önemli. Bana iki tane, bana şöyle söyleyeyim. Bana yüzlerce karakter özelliği geldi. Ve ben ilk hinde olduğum gibi 100 tane karakter özelliği içerisinden iki tane karakter özelliğini aldım ve kombinledim. Bana iki tane karakter özelliği geldi. Birincisi bencil, kendini düşünen bir karakter. İkincisi ise sinsi, sivri burunlu bir gülüşe sahip olan bir karakter özelliği. İkisini birleştirdiğim zaman, ikisini meşlediğim zaman ortaya bakın nasıl bir karakter çıkmış. Bakıp izleyelim. O zaman video başlasın. Şuradan bir de abone ol. Merhabalar. Evet, öncelikle eskizimi yapıyorum. Neydi karakter özelliğimiz? Bencil ve sinsi gülüşlü bir insan. Hemen aklıma gelen ilk eskizi yapıyorum. Şu şekilde sivri burunlu, ellerini birbirine kavuşturmuş <laughs> bir insan tiplemesi aklıma geldi direkt. Ve ben de direkt bu şekilde bu eskizle başlamaya karar verdim. Yapmaya başlıyorum. Dediğim gibi direkt aklıma bencil, sinsi gülüşlü ikisini meşledim. Siz de böyle karakter özellikleri yazmak istiyorsanız bu videonun yorumlarına istediğiniz karakter özelliğini yazabilirsiniz. Veya bana Instagram'dan anket açtığımda anketlere siz de katılabilirsiniz. Belki sizin yazdığınız karakterin özelliklerini birleştirip çizeriz. Hiç belli olmaz. Neyse devam ediyoruz. Bu şekilde saçlarını atıyorum. Yine boyayacağım. Procreate'de açtım ve Procreate ekranından boyayacağım. Procreate'in dediğim gibi geçen Darth Vader bölümü çok sevildi bu arada. Çok teşekkür ederim. Siz bu bölümü sevdiğiniz sürece ben de yapmaya devam edeceğim. Zaten size söylemiştim. Evet, Procreate'de önce fırça arıyorum. <clears throat> Öncelikle arayacağım fırçaları burada bakın fırça kütüphanemden bu fırçaya bayılıyorum. Geçen tam gösterememiştim. Bu fırça çok iyi bir fırça gerçekten. Şöyle söyleyeyim, yağlı boya ve sokak grafitini karıştıran bir fırça. Ama bu çizimi yaparken bu fırçayı biraz daha az kullanacağım. Çünkü bu çizim fikrine aklıma gelince değişik imgeler kafamda canlandı. Eskiz istediğim gibi oldu. Çizim istediğim gibi oldu. Ama boyamayı daha farklı yapmaya hayal ediyorum. Hayal ediyorum. O şekilde söyleyeyim. Evet. Şimdi bu şekilde boyuyoruz. Bu arada Procreate'den bu fırçayla boyamaya bayılıyorum. İstediğim renkleri karıştırmayı seviyorum. Ve bu sayede bana farklı karakter perspektifleri sunuyor. Fırçaların aslında fırçalar benim için önemli. Çünkü materyaldir fırça benim için ve fırçaları değişik olarak kullanmayı seviyorum. Bu son zamanlarda kullandığım bir fırça. Dediğim gibi geçen Darth Vader'da çok övmüştüm bu fırçayı. Bu çizimin hakkı bu fırça mı tam emin değilim. Onu yaparken karar vereceğiz. Aklımda bir yöntem daha var bu çizime uyan. Belki o çizimle devam ederiz o yöntemle ama şimdilik bununla devam edelim gibi. Bu arada yorumları siz de yazarsanız bu videonun beğenisini 60 beğeni gelirse bu videoya bu serinin 3. ve 4. bölümleri gelecek. Öyle söyleyeyim size. Bu video 500 izlenmeye geçtiği takdirde ise canlı yayında sen de çiz yapacağız. Bu şekilde bir planlama sürecim var. Dediğim gibi bu karakterleri seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Çünkü karşılıklı interaktif bir şekilde çizim yapıyoruz gibi geliyor bana. Çünkü hem siz istiyorsunuz hem ben çiziyorum. Bir diyalogumuz oluyor ve karşılıklı çizim yapıyormuş gibi hissediyorum ve bu benim hoşuma giden bir şey. İnteraktif bir şekilde yapıyormuşuz gibi. Dediğim gibi bu video 60 beğeni gelip 500 izlenmeye geçtiği takdirde canlı yayında sen de karakterini yarat bölümü çekeceğiz. Ve canlı yayında 30'a yakın karakter çizmeyi planlıyorum sizin istediğiniz. Bunun için bu önemli. Sizin de abone olup bu videoyu izlemeniz benim için gerçekten önemli. İlk videonun izlenmeleri çok iyiydi. Çok teşekkür ederim. Bu video serisini sevdiğiniz takdirde ben zaten çizmeye devam edeceğim. Çünkü benim hoşuma giden interaktif bir seri. Başka projeler de geliştiriyorum dediğim gibi. Ama size sonra anlatacağım. Bakın şimdi burada bir şey yapıyorum. O yöntemden vazgeçtim. Yani tamamıyla siyahla boyuyorum. Ve overlay ışığını alacağım Procreate sürümünü. Yumuşak ışıkta istediğim ton oluşacak. İstediğim ton oluştuktan sonra da onu ben o fırçayla karıştıracağım. Dediğim gibi ikinci yöntemden devam etmeyi daha uygun buldum. O yüzden ikinci yöntemden devam ediyorum. Hoşuma giden bir yöntem. Ben bu yöntem de bu arada çok tatlıdır. Siz de izleyip görebilirsiniz. Bakın şimdi siyah bir fırça alıyorum. Normal bir fırça. Yeni bir layer'ın üstüne. Bu siyah fırçayla tonunun artmasını istediğim veya tonun azalmasını istediğim yerleri tonluyorum. Ama tamamıyla siyahla. Başka bir renkle de olur ama ben siyahla yapıyorum. Kendi tercihim sorarsanız. Siyahla yaptıktan sonra bunun modunu sekmeden değiştiriyorum ve yumuşak ışık modunu alıyorum veya kaplamayı alıyorum. Hangisi daha güzel durursa siz zaten oradan seçersiniz. Onu aldıktan sonra istediğim görüntüye ulaşıyorum. Yani orayı tonluyor. Tamam mı? Tonladıktan sonra istersen blend edebilirim. İstersen blend etmeyebilirim. Onun bir tadı var. Ayrı bir tadı olduğunu düşünüyorum ve gerçekten iyi bir tadı var. Zaten birazdan bu şekilde oluyor bittiğinde. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Saçlarda o fırçayı da, o zaman saçlarda da bu fırçayı kaldıracağım. Şu kısmını silme kararı aldım. Önceki yaptığımız yeri. Saçların dağınık havası beni mutlu eder. O şekilde yapacağım. Arka fonuna yine renk ekleriz. Ama bu saçları bakayım. Şuraları tamamıyla silmek istiyorum. Ama o fırçayla karıştırdığın zaman yüzünü ben bu şekilde böyle tortulu hafif bir doku ekledi gibi oldu ellere. Yüze de aynı şekilde bunu uygulayacağım. Güzel oldu. Bence karakter de güzel oldu. Ben karakteri de sevdim. Geçenki Darth Vader, tenis oynayan Darth Vader karakterini de sevmiştim ve çok gülmüştüm. Gerçekten iyiydi. Bu karakter de benim hoşuma gitti diyebilirim. Saçlarını bu şekilde çizgilerle yapıyorum. Dağınık olması önemli. Saçı da dağınık yapmak istiyorsanız dediğim gibi dağınık çizgilerle saça hacim verebilirsiniz. Procreate'in zaten ona özel yapmış olduğu fırçalar da var ama ben kendi çizmeyi seviyorum. Arka planında bu renk olarak attım. Umarım çizimin son hali bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir.